Adı BAMSİBEY. iki bin on sekiz yılının yetmiş dokuzuncu tayı. Doğum tarihi beş Nisan iki bin on sekiz. Babası Gobak Bey, annesi Duru At. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli yedi santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Atmaca Bey'i, Velican Kızı, Yoldaş, Katı Semih, Boztepe Bey'i, Kaçar Fevzi, Yıldız'a Bakan, Güven Bakan, Gölcük Aslanı ve Uçarlım isimli taylarla babadan kardeştir.